Merhaba abi, hoş geldiniz abi. Şimdi şöyle söyleyelim, bizim müşterilerimiz bu motorun normalde 500 kilometre rodaj bakımında burada bir yağ tapası vardır. Bu yağ tapasında burada gördüğünüz gibi bu mıknatıslıdır. Şöyle göstereyim size, yapışır. Görüyor musunuz? Bak bu mıknatıslıdır. Gördünüz, durdu. Buradaki yağ tapasını söktüğümüz zaman motorun içindeki çapakları %50, %60 olarak metalleri bu mıknatısımız toplar. Anlatabiliyor muyum abi? Bu metal olan alanı toplar bu. Topladıktan sonra motorumuzun içinde bazı müşterilerimiz kaset filtre der, bazı müşterilerimiz yağ filtresi diye geçer. Burada bir yağ filtresi var. Şurada. Anlatabiliyor muyum abi? Gördüğünüz gibi şöyle ışığa baktığınız zaman, bak gördüğünüz zaman bu talaşlanmalar var burada. Ne demek bu? Motorun içinde fabrika silikonu var. Bu silikonlar bu altta kalır ve bunu mıknatıs yakalayamaz. Bunu mıknatıs yakalayamaz. Eğer bu süzgeç burada olmamış olsaydı motorun içinde yağlama delikleri var. Bu tıkayıp motorumuza zarar verebilirdi. Bunun için fabrikamız böyle bir yağ filtresi koymuş. Bunu 3000 veya 6000 kilometrede bunun temizlenmesi gerekiyor. Görebiliyorsanız bakın. Görebiliyorsanız pislikleri. Bunlar temizlenecek hep. Görebilirseniz eğer. Artı burada bir de yağ hunimiz var. Yağ hunimiz. Bu buradan böyle kapaklıdır. 3 vida bağlantılıdır. Bunun içinde de yağ basar buradan. Krankın başına bir yere. Buradaki çapaklanmalar var. Bunlar güzelce temizlenmesi lazım. Görebiliyorsanız burada bak ufaktan ufaktan var. Görüyorsanız lekeleri. Velhasıl şimdi şöyle söyleyeyim. Bazı müşterilerimizin zamanı olmadığı için yağımı değiştirin. Genel bir kontrol vidalarını sıkın. Herhangi bir şikayetim yok deyip geçiştirici değil, zaman bulamadığından dolayı bırakıp gidiyor. Ve yapıyoruz biz bunları. Ama bazı müşterilerimiz diyor ki benim zamanla ihtiyacım yok. Motoruma gereken neyi varsa yapın. Biz öyle diyen müşterinin söküyoruz. Bakımlarını A'dan Z'ye gereken her şeyini yapıyoruz. Ama bazı müşterilerimiz de var. Abim diyor yani burası söküldüğü zaman yani tedirgin oluyor. Tedirgin. Yani söküldüğü zaman bunun bakımlarının yapıldığı zaman motorumuzun yağlama açısından çok sağlıklı bir olay. Normalde bunun sökülüp bu filtrenin temizlenmesi gerçekten gerekiyor. Bunun için zamana ihtiyaç var. Bunun için zamanınızı değerlendirin. Yani biz sizin için biz buradayız. Bırakırsınız motoru, gereken neyse yaparız, gereğini hallederiz abicim. Demek istediğim gibi abi, eğer sökülür, temizliği yapılırsa çok çok iyi olur. Dediğimiz yağ filtresi de ve kaset denilen malzeme budur.
Şahin Ustam eline sağlık.
Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bizi burada çok güzel ağırlıyorsunuz.
Sağ olun abi, teşekkür ederiz. Her zaman, her daim, her zaman için bekleriz abi.
Çok teşekkürler.
Sağ olun abiciğim. Bak parlıyor hepsi. Gördüğün gibi bak abi.
Aynen öyle. Bunlar gitse işte üzücü.
İşte üzücü tabii ki motorum için üzücü. Evet, tertemiz oldu.